Merhaba arkadaşlar. yirmi üç sıfır altı versiyonunda yine gelen yeniliklerden bahsedelim. Combined Play and Pause butonu diye bir seçenek. Bizim direkt Home tabında bulunan Toolpath Animation tuşlarına işte Play ve Pause seçenekleri geldi. Eski versiyonda, eski versiyonlarda daha doğrusu burada bakın Play ayrıydı, Pause ayrıydı. Artık bu Pause seçeneği buradaki yeni versiyonda hemen direkt bunların play'in içerisinde, işte geri almanın içerisinde, işte adım adım ilerlemenin içerisine eklendi. Şimdi videoyu da inceleyecek olursak bakın burada gösteriyor. Şimdi geliyor e, simülasyon tarafında yeni versiyonda play'e basmamızla birlikte e, direkt olarak operasyonu seçip play diyeceğiz. <clears throat> Hemen yanının altında bakın pause var. Durdurdu. Tekrardan devam etti. Tekrardan durdurdu. Ee, aynı şekilde geri alırken de pause seçeneği direkt içerisine otomatik olarak ekleniyor. Yine ileri sararken de aynı şekilde play pause seçeneği var. Geri alırken de play pause seçeneği var. Ee, böyle bir yenilik de getirilmiş yirmi üç sıfır altı içerisinde. Ee, bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.